Samimi Haber'de İslam Memiş'le Paranın Şifresi. Samimi Haber YouTube kanalından hepinize mutlu haftalar diliyorum ve her pazartesi olduğu gibi yine bugün de Paranın Şifresi programında finans analisti İslam Memiş yayın konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Özellikle bu haftayı ikiye ayırmamız gerektiğini yazdınız Twitter hesabınızda, sosyal medya hesaplarınızda.
Evet.
Yatırımcılar bu haftayı nasıl değerlendirmeli? Öncelikle onu soralım.
Bu hafta küresel piyasalar için oldukça önemli bir hafta. Haftayı ikiye ayırıyoruz. Çarşamba gününe kadar, çarşamba gününden sonra. Neden? Çünkü çarşamba günü Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Küresel piyasalar için önemli bir veri olacak. En son %3.4 olarak açıklanmıştı. Muhtemelen %3.1 olarak açıklanacak. Bir düşüş bekliyoruz Amerika'daki enflasyon rakamlarında. Yine aynı günün akşamında Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı açıklanacak. Bu da küresel piyasalar için oldukça önemli bir veri olacak. Ve aynı güne tekabül ettiği için çarşamba günü bütün küresel piyasalarda dalgalanmalar kaçınılmaz olacaktır. Bu hafta yine Avrupa tarafından gelen açıklamalar, özellikle siyasi çalkantılar çok önemli. Fransa'nın erken seçime gitmesi, Belçika Başbakanı'nın istifa etmesi, diğer Avrupa ülkelerinin tekrar siyasi çalkantıyla haftaya başlaması küresel piyasaları yine odağında olacak. Sonuncusu da şu, 9 günlük resmi bayram tatili dolayısıyla Türkiye piyasaları son haftada, bu hafta piyasalarda yatırımcıların iyi karar vermesi gerekiyor ve 9 günlük dışsal kırılganlığa karşı da piyasalar kapalı olacağı için ona göre tedbir alması lazım, ona göre hamle yapması lazım ve 9 günlük bayram tatiline risk almadan çıkması gerekiyor. O yüzden bu hafta küresel piyasalarda ve yurt içi piyasalarda önemli bir haftaya başladığımızı söyleyebilirim.
Küresel piyasalar çarşamba gününe odaklandı. Yatırımcıları neler bekliyor?
Yani piyasalarda şu anda Borsa İstanbul 100 Endeksi satıcılı 10.053 puan seviyesinde %1 satıcılı. Burada satışlar daha bitmedi. İşte 10.000 puan seviyesinin altına sarktığı zaman 9.800-9.400 aralığını yine kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Ons altın ve gram altın biraz daha toparlanma isteğinde. Gümüşün performansı haftanın ilk işlem gününde gayet iyi. 30,90 kuruş seviyesinde bir gram gümüş fiyatı var. Gümüşün ons fiyatı da 29,65 dolar seviyesinde. Bitcoin tarafında yatay süreç devam ediyor. 69.232 dolar seviyesinde. Burada da bant aralıklarına baktığımız zaman özellikle hem Amerika odaklı hem Avrupa odaklı piyasalarda zorlu bir hafta, karışık bir hafta bekleyebiliriz.